Kaleci Boran. Daha doğrusu Bora. Bora ile Boran'ı karıştırdık. Enes bıraktı şimdi. Seçimcan Koç aradan bıraktı şimdi. Sağ kanattan içeri girdi. Emirhan ceza alanında gol pozisyonu, top dışarı ve top ağlara girdi. Özür diliyorum. Emirhan Arkutçu. Dakika 5. Menemen Futbol Kulübü 1-0 önde. Gözümüz yanıldı. Top dışarı gider gibi gördük. Emirhan Arkutçu. Menemen Futbol Kulübü 1-0 öne geçiyor. Beyoğlu Yeni Çarşı önünde. Ayağımızın tozuyla geldik. Golü kaçırmadık. Müthiş bir şans. Menemen Futbol Kulübü 1, Beyoğlu Yeni Çarşı 0. Emirhan Arkutçu. Seçimcan Koç çok iyi bir asist yaptı. Ve durum şimdi 1-0. Bu sezon takımın en golcü isimlerinden biri Emirhan 7. golünü. Taha. Taha aradan bıraktı. Mustafa ceza alanında. Mustafa ortaya çevirdi. Arka tarafa doğru sekti. Müdahale. Seçimcan Koç sağda şimdi hızlı geliyor. Eyüp Poyraz. Çok hızlı çıktı Menemen Futbol Kulübü. Emirhan arkada. Eyüp Poyraz ortaya çevirdi. Ceza sahası Seçimcan vurdu ve gol! Seçimcan Koç! Fark 2'ye çıktı. Seçimcan Koç asistinin yanına golünü de ekliyor. Fark 2'ye çıktı. Menemen Futbol Kulübü maç hızlı başladı. Bu sezon ligdeki 12. golünü attı Seçimcan Koç. Maça bir gol bir asistle girdi. Müthiş bir performans. Seçimcan Koç bu sezonun en form... Erhan Öztürk. Eyüp Poyraz çok iyi sıyrıldı. Bilal Budak topu çaldı. Fatih. Fatih Bektaş sıyrıldı rakibinden. Fatih çok iyi sokul. Fatih ceza alanına girecek. Fatih. Fatih çekti topu. Fatih vuruyor ve top ağlara girdi, gol. Fatih Bektaş müthiş bir gol attı. Bora'nın kapattığı köşeden mükemmel bir gol izledik. Fatih Bektaş. Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol izledik. Fatih Bektaş topu yarım metre sürdü. Sağına çekti. Vuruşunu yaptı. Kaleci Bora kapattığı köşeden yedi golü. Mükemmel bir gol. Beyoğlu Yeni Çarşı farkı 1'e indiriyor. 65. dakika.
Neymiş lan bu adam?
Müthiş bir gol izledik. Fatih Bektaş topu ağlara gönderdi. Beyoğlu Yeni Çarşı durumu şimdi 2-1'e getirdi. Serbest vuruş kullanacak.
Ondan sonra Elazığ.
Maçta kritik bir an.
Bilal Budak! Bilal Budak! Mükemmel bir gol!
Yat 2-0'a ya.
Bilal Budak! Topun gerisinden mükemmel bir gol. Beyoğlu Yeni Çarşı üst üste bulduğu gollerle 2-2 yaptı durumu. Bilal Budak. Son bölümlerde müthiş bir heyecan var. Şimdi Halilcan. Halilcan bıraktı Erhan Öztürk.
Olmaz bunlardan.
Erhan Öztürk.
Bir bok olmaz. Sen kaleciyle karşı karşıya gol atamazsın.
Şimdi Çağrı Fedai. Topu yine aldı. Aradan bıraktı şimdi. Seçimcan Koç sıyrıldı rakibine. Seçimcan ve gol! Gol, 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 gol! Seçimcan Koç! Menemen Futbol Kulübü 3-2 öne geçiyor. Menemen Futbol Kulübü golü buluyor değerli dostlar. Menemen Futbol Kulübü 3-2 önde. Seçimcan Koç takımının en golcü ismi. Golünü yine attı. İkinci yarıda çok kötü ilerleyen Menemen Futbol Kulübü Seçimcan Koç'la yeniden ev sahibi avantajını eline almak üzere. Vanspor İzmir'e gelecek. Bu sonuçlar Vanspor'u İzmir'e getiriyor. Son anlar artık. Mazlum Demir. Kaptan çıkardı topu. Erhan Öztürk. Maç sona erdi. Sezon bitiyor. TFF 2. Lig Kırmızı Grup'ta Menemen Futbol Kulübü Beyoğlu Yeni Çarşı'yı 3-2 mağlup ediyor ve ligi 4. sırada bitiriyor. Playoff'un adı Menemen Futbol Kulübü, Vanspor Futbol Kulübü. Beyoğlu Yeni Çarşı ligi 7. sırada bitiriyor. Beyoğlu Yeni Çarşı ligi 7. tamamlıyor değerli dostlar. Yeni Mersin İdman Yurdu Elazığspor Ligi 2. bitirerek grup playoff finaline kalıyor. Aksaray Spor 3. oluyor ve 6. sıradaki Karacabey Belediyespor'la eşleşiyor. Ev sahibi avantajı. Menemen Futbol Kulübü de Vanspor konuk ediyor. Tek maç çarşamba günü. Seçimcan Koç bugünün yıldızı, 2 gol attı ve takımına 3 puanı kazandırdı. Menemen Futbol Kulübü 2-0 öne geçti. Emirhan ve Seçimcan'ın golleri. Devamında ikinci yarıda Beyoğlu Yeni Çarşı rüzgarı esti. Durum 2-2 oldu ve son sözü de Seçimcan Koç söyledi. Hakkı Türker'in yokluğunda bu galibiyet 3-2 bitirdi maçı Menemen Futbol Kulübü ve adını playoff'ta 4. sıradan yazdırarak Vanspor'u İzmir'e getirecek. Ben Sarp Yalçıntaş.
Bu karşılaşmanın anlatımında ve görüntüsünde sevgili Bilal kardeşimle ben size yardımcı olmaya çalıştım. Yeni yayınlarda, playoff'larda ve yeni sezonda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.